Dedikodular olmalısın moruk, yeni konular. Hep geri kafalı rapçilerden oluşan piyasada geçiyorum yeni konuma. Zirve nasıl? Cevabı öğrenip evde asıl. Tabi hisse yazıp yeni versler yazmaya çalışan elemanın evde nasıl? Vardı lan analdan aldılar sokakta kırıtıp sanal.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben SyroneX ve bugün sizlerle beraber CS 1.6 JAİLBREAK taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce server'a gelmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk öncelikle arkadaşlar çoğu kişinin sorduğu Bunny taktiğini göstereceğim. Şöyle kanka bir kapıyı aç. Öncelikle birkaç kodumuz var, onları göstereyim. Bind, pardon yanlış oldu. Developer 3 yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra FPS max 333, ondan sonra FPS modem 333. Eğer bilgisayarınız çok iyiyse ve daha fazla FPS alıyorsunuz, bunu arttırabilirsiniz. <clears throat> Ben ama 333'e sabit tutmaya çalışacağım onu. Tutuyorum daha doğrusu. Ondan sonra bir tane daha kodumuz var Bunny için. Bu da strafe atmak istemeyenler için. Gerçi zaten jailbreak'te çok kişi bu kodu kullanıyor strafe atmak yerine. Ben şöyle bind f, ondan sonra artı right. Bunu left yapabilirsiniz ama ben sağda kullanıyorum. O yüzden right yaptım. Bu neye yarıyor arkadaşlar? Böyle koşarken böyle F, D'ye bir de space'e basılı tutuyorsunuz ve böyle oluyor. Nasıl oluyor göstereyim bakın. Öncelikle W'ye basıyorsunuz, sonra zıplamaya basıyorsunuz. Sonra W'dan elinizi çekiyorsunuz ve F ile D'ye basıyorsunuz. Aynı böyle oluyor. Gençler bunny bu kadar kolay yani. Ondan sonra mouse'u da daha hızlı sağa doğru çevirerek daha hızlı olabilirsiniz. Sonra Red Bull'u alıyorsunuz, böyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan silah alıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Sonra böyle dönen Baltasar taktiğiyle CT'yi çok kolay bir şekilde alıyorsunuz. Hemen uygulamalı bir şekilde de göstereyim arkadaşlar ben. Şöyle CFG CT T'ye attım kendime. Şöyle bir dakika. Kanka biriniz CT'ye geçsin. Biraz da beyler kanka bir dakika. Kanka kapıyı aç dediğimi aç, silah odasında dursan.
Silah odasına dursan. Kanka ama benim vurma, bazı şeyleri daha göstereceğim. Kanka kapıyı aç. Ver bakın, bir de bu kural var. Hücre içinde bunny yaparken Red Bull almayın. Bunun sebebi ise mesela Red Bull aldınız, tamam mı? Sonra komutçuk kapıyı açtığında buraya gelince Red Bull'un bitme noktasına gelebilir ve buraya gelemezsiniz. Ondan dolayı başlarda bunny yapmak için Red Bull'u almayın. Red Bull'suz bir şekilde bunny yapın. Mesela yeniden gösteriyorum. Bakın şu an bunny'm Red Bull'um bitti ve gidemedim oraya ve bir yere çarpınca bunny'm bozuluyor. Otomatikmen isyan atamıyorum. Şöyle beyler, demin gösterdiğim taktikle tekrardan bunny yapıyorsunuz. Böyle siz adam açtı, bakın gördüğünüz gibi CFG gibi bunny yapıyoruz. Daha sonra buradan silahınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra silah odasına durmuyorsunuz ve böyle öldürüyorsunuz. Ama arkadaşlar bakın altın kural daha var. Mesela bir dakika, hatta onu da göstereyim kanka. Beyler mesela bunny yaptınız. Böyle yapayım. Yeniden hızlanayım ben. Sonra geldiniz, silahınızı aldınız böyle bir dakika. Arkadaşlar silah aldıktan sonra durmayın. Neden? Çünkü komutçu buraya odaklanmış bir şekilde olacağı için o size vurması daha az olur ve hemen ölürsünüz. Onun yerine kafasını karıştırarak direkt silah alıp kaçın. Daha sonra da buradan girip zaten kolay bir şekilde öldürürsünüz. O da ileride başka isyancılara bakar. Arkasına gelip öldürebilirsiniz. Ondan sonra daha neyi göstereyim ben? Bunny taktiğini gösterdim. Çok basit arkadaşlar. Yani CFG gibi bir tane bunny yapabiliyorsunuz. Kodlarda zaten 4 tane kod var. Ondan sonra ben oyunları da göstereyim. Arkadaşlar birçok kişinin yapamadığı Kamikaze'li kuleyi göstereceğim. Aşırı kolay. Kanka Kamikaze'yi açsana bir. Evet arkadaşlar, şu an Kamikaze açık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar öncelikle W'ye basıyorsunuz. Kuleye gidiyorsunuz. Daha sonra sonuna kadar geliyorsunuz. Daha sonra STRL'ye basıyorsunuz. En aşağı bakıyorsunuz ve S'ye basıyorsunuz. Şu an STRL ve S'ye basıyorum sadece. Ve en üst noktaya geldim gördüğünüz gibi. Daha sonra STRL'den elimi çekiyorum ve W'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi Kamikaze'li kulede bu kadar kolay arkadaşlar. Ha, öldüm ben. Ondan sonra Kamikaze'li KZ'yi de göstereyim. Kapıyı açın bir. Kamikaze'yi de açın. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Öncelikle arkadaşlar bir tane Red Bull hızlandırma kodu var. Kod da arkadaşlar TL Forward Speed 806.000 arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Daha sonra Red Bull'a basınca uçuyorsunuz. Bakın Red Bull'u aldım. Gördüğünüz gibi hızı gördünüz arkadaşlar.
Eğer gördüğünüz hemen geldik buraya. Bu kodu da birazdan göstereceğim. Buraya geldikten sonra çift zıplama açıyorsunuz ve S'ye basıyorsunuz. Böyle mesela. Böyle aldım, bastım. Bu kadar kolay arkadaşlar KZ'de. Ondan sonra ben bir de surf'ü göstereyim. Surf'e getir yapsanıza kanka. Evet arkadaşlar, Kamikaze'li surf'ü de göstereceğim. Öncelikle demin dediğim kodu alıyorsunuz. 860.000 alıyorsunuz. Daha sonra Red Bull'a basıyorsunuz ve böyle arkadaşlar uca kadar geliyorsunuz ve en altı çekiyorsunuz ve 3 saniyede bitiriyorsunuz. Yani pek anlatamamış olabilirim. Tekrar tekrar deneyerek çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar, atlıyorsunuz. Daha sonra space böyle yapıyor. Mouse'u en altı çekiyorsunuz ve S'ye basıyorsunuz. Ondan sonra kolayı da gösterebilirsem göstereyim ama anlatamam pek. Siz deneye deneye çözersiniz ve şu an benim pingim var birazcık. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, taktiği yeni yaptığım için alışamadım pek. Bir dakika yeniden deneyeyim. Bir dakika, olmuyor abi. Gençler şöyle yapabilirsiniz buraya gelip. Tabi direkt ilk denemelerde yapamazsınız. Yani ben de şimdi gördüğünüz gibi 4 kere denedim. 4. de yaptım. Yani hemen eliniz alışır arkadaşlar. Ondan sonra bir diğer oyunlara da geçelim. Gençler Kamikaze'de son oyunumuzda bu op kaldı. Onun için arkadaşlar bir tane köşeye geçin. Şu an benim pingim var aynen. Neyse ping çok sorun çıkarmaz. Arkadaşlar en köşeye gelin. Daha sonra çift zıplama, kanka çıksana be. Sonra çift zıplama yapın ve S'ye basın ve benim pingim. Neyse yaptım. Abi bir dakika, pingim var şu an benim. Ping inerse direkt videoyu yeniden açacağım ben. Red Bull'u alıp iki kere çift zıplayıp S'ye basıyorsunuz ve bu kadar kolay arkadaşlar. Bir dakika yeniden yapayım. Bu niye böyle oldu? Neyse yaptım da bir daha yapayım. Ama bunun için de Red Bull'un tekrardan gelmesini bekliyorsun. Red Bull'un tekrar gelmesini bekliyorsunuz. Veya ucundan yapayım şöyle bir. Red Bull'um yeniden gelsin. Evet, Red Bull'um yeniden geldi ve Red Bull'umu alıp böyle zıplayıp tekrar S'ye basıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu da yapmış oluyorum. Daha sonra böyle gelip ortadayım. Ondan sonra diğer oyunlara geçelim arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar, şimdi de lazeri gösteriyorum. Öncelikle bu kodu tekrardan yazıyorsunuz ve kanka çıksan önünden. Daha sonra Red Bull'a basıyorsunuz ve koşuyorsunuz ve çift zıplıyorsunuz. Lazer de bu kadar basit. Ondan sonra ben at yarışını da göstereyim. At yarışı nerede?
Beyler bazıları böyle geliyor. Ondan sonra böyle sol tık yapıyorlar. Sol tık yapmayın arkadaşlar. Sağ tık yapın. Direkt tek atıyor gördüğünüz gibi. Ve Red Bull'u alıp hemen bitirebilirsiniz. Yani sol tık yapmayın. Sol tık aşırı yavaşlatıyor. Hemen bir diğer oyunumuza da geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuzda çok nadir komutçuların oynattığı. Sizi buraya ışınlıyorlar Salos'un üstüne ve buradan havuza atlamanızı istiyorlar. Onun için arkadaşlar demin öğrettiğim bunny taktiğini yapın ve şöyle biraz hız kazanın. Ondan sonra ise Red Bull'u alın ve atlayın böyle çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi. Bunu da yapıyorsunuz. Hazır buraya gelmişken bu oyunu da oynatayım. Bu oyun arkadaşlar bunu da nadir komutçular oynatıyor. Survivor diyorlar. Bunun için ne yapıyorsunuz? Burayı yapıyorsunuz. Daha sonra kuleden atlıyorsunuz. Daha sonra KZ yapıyorsunuz. Onu da göstereyim arkadaşlar. Direkt bu kodu tekrardan yazıyorsunuz. S'ye basıyorsunuz ve buradan gelip direkt duvara sprey atıyorsunuz. Daha sonra böyle koşuyorsunuz. Ondan sonra kuleye geçiyorsunuz. Şöyle geçelim. Kuleden atlamak da çok basit. Böyle atlayın. Böyle gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde geldik. Şu an benim Red Bull'um bitti. Red Bull alamıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle VKS'yi de yapıyorsunuz böyle. Daha sonra ise lazeri yapmanızı istiyorlar. Lazeri de şöyle yapalım. Lazer için de arkadaşlar hemen şu kodu yazalım bir. Buradan gelemedik. Burada durduk. Daha sonra buradan böyle. Buradan sonra zaten Red Bull geliyor. Bu kadar basit bu oyunu da yapabilirsiniz. Zaten bu oyunu çok nadir komutçular oynatıyor. Buna da pek gerek duymuyorum ama göstereyim dedim. Ondan sonra kamikazesi surf'ü de göstereyim. Bu da aşırı kolay. Öncelikle mesela komutçu geldi, 10 saniye verdi. Bunun için arkadaşlar kodu yazıyorsunuz. Kodu yeniden. Sonra Red Bull'u alıyorsunuz ve böyle uçuyorsunuz. Sonra bir dakika lag girdi yine. Aynen lag girdi yine. Yeniden göstereyim. Şöyle arkadaşlar geliyorsunuz, sonunda uçuyorsunuz ve böyle çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Soru da göstereyim hatta ben. Red Bull'um yeniden gelsin benim. Giriyor bana. Lag giriyor. Neyse yeniden göstereyim. Geliyorsunuz buradan böyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Bu surf'te bu kadar basit. Ondan sonra oynatmadığım başka ne oyunu kaldı, onları da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, bir tane daha oyun. Bu da bomba atma oyunu arkadaşlar. Öncelikle bu yeşil atmak aşırı kolay. Böyle atıyorsunuz. Mor da bir tık zor ama çok kolay. Bunu da atıyorsunuz. Daha sonra kırmızı var. Kırmızıyı da bu derecede tutsak yeterli. Aynen, bunun için arkadaşlar eğilin. Daha sonra böyle yapın. Böyle nişan alın.
Ondan sonra fırlatın ve bu da bu kadar kolay arkadaşlar. Ondan sonra ne kaldı? İsyan taktiği vereyim arkadaşlar biraz. İsyan taktiklerini de göstereyim. Şöyle bir ben kafese geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi mesela böyle bunny yapıyorsunuz demin gösterdiğim şeyle. Ondan sonra mesela komutçu aç kapıyı kanka, aç kapıyı. Arkadaşlar açını direkt böyle bunny yapıyorsunuz. Yani amına koyayım, <laughs> sen orada ne yapıyorsun? Silah alıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra böyle dönen Bakugan saldırısıyla arkasından gelip, neredesin lan? <laughs> Arkasından gelip böyle öldürüyorsunuz. Ondan sonra biraz daha değişik taktik göstereyim mesela şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi biraz fanteziye kaçan taktikleri göstereyim. Kanka kapıyı açın. Mesela komutçu kapıyı açtı arkadaşlar. Böyle öbürkü gibi geliyorsunuz. Buradan silah alıyorsunuz. Daha sonra buradan üste çıkıyorsunuz. Böyle dolaşıyorsunuz. Böyle dolaşıyorsunuz. Sonra böyle merhaba diyorsunuz komutçuya. Sonra böyle eğimle kafasına kafasına sıkıyorsunuz. Ondan sonra sörfe falan nasıl kaçılıyor onları da göstereyim. Hatta videoyu şu an kesmeme gerek yok. Şöyle direkt ben yeniden bunny yapayım. Daha sonra Red Bull'umu alıyorum arkadaşlar. Böyle sörfümü de kaçıyorum. Daha sonra sörfü zaten göstermiştim, göstermeyeceğim. Ondan sonra MP5'i falan da göstereyim. Şu yeniden bir hücreme gireyim ben. Kapıyı açın. Adamsınız. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise Scout'ta isyan atma taktiği. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir sağ sol yapın ki komutçu sizi vurmasın. Daha sonra buradan Scout'u alıyorsunuz direkt. Ondan sonra yukarı geç, öyle buradan geçebilir miyim? Aynen. Buradan direkt kuleye çıkın arkadaşlar. Daha sonra burada ise böyle mesela komutçu buradaysa kafasına bir tane koyun. Veya arkadaşlar böyle gelip buradan böyle uçuyorsunuz. Bir dakika, buradan da pardon. Ha, neyse böyle. Buradan geliyorsunuz. Daha sonra böyle buradan da silah odasına kolayca erişebiliyorsunuz. Daha sonra AK alıyorsunuz. Ve korumanın içinden geçiyorsunuz şöyle. Bu taktik de böyleydi. Ondan sonra MP5 taktiğini de göstereyim. MP5 taktiği de. Atın yeniden bir. Şöyle bunny yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra komutçu kapıyı açıyor şöyle. Açıyor. Daha sonra MP5'i alıyorsunuz. Daha sonra işte böyle uçuyorsunuz efsane bir taktikle. Sonra böyle geliyorsunuz. Böyle geliyorsunuz ve burada takılıyorsunuz ama sorun yok, yeniden hızlanıyorsunuz. Ama Red Bull'unuz bitiyor, biraz bekliyorsunuz burada.
Aynen, burada biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Mola veriyorsunuz. Daha sonra ise böyle gelip buradan gelip böyle pat diye buradan geliyorsunuz ve CT'yi öldürüyorsunuz veya aşağıda ise silah alıp böyle kafasına sıkabiliyorsunuz. Ondan sonra futbolda göstereyim arkadaşlar. Futbolda evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz size futbol. Futbolda aşırı kolay. Mesela topa böyle yan vurun arkadaşlar. Böyle şu an kale dümdüz, böyle E'ye basın ve direkt gidiyor gördüğünüz gibi dümdüz bir şekilde. Çok kişi bunu düz yapıyor ama ben yan yapmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı kolay. Yani gördüğünüz gibi hemen iki tane gol attım. Ondan sonra başka göstermediğim oyun Deagle kaldı. Deagle'da da arkadaşlar şu an benim Deagle'ım yok. Ama Deagle'ı alıyorsunuz böyle tam nişan ortaya. Komutçu mesela AK ile başlar derse direkt AK'yi vuruyorsunuz ve rakip ölüyor gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Ondan sonra ya da böyle buraya gelip de bir tane isyan atabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan bir tane düğme var. Ha, sesi geldi. Buradan direkt silah alıyorsunuz arkadaşlar. Feneri yakıp AK var mesela, AK var, AWP var. Buradan gelip direkt isyan da atabiliyorsunuz arkadaşlar. MP5 yerine bunu da yapabilirsiniz. Direkt AK veriyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.